Merhaba sevgili ikizler burçları. Evet, Haziran ayındayız. Biliyorum çok geciktik, kusura bakmayınız. Bütün burçlardan sırayla özür diliyorum. Sizden de özür diliyorum. İşte yazlığımıza geldik. Burada biraz internet sıkıntıları ve sorunları vardı. Onları halletmeye çalıştık. Süreç buraya kadar uzadı. Bilgisayarla da ilgili bir takım sıkıntılarımız oldu. Neyse ki çözüyoruz Allah'ın izniyle. Olur öyle şeyler. Sevgili dostlarımız, bütün videolarımızın başında söylüyorum. Biliyorum bıktınız bunları duymaktan belki ama söylemek durumundayım. Hatırlatmak durumundayım. Sevgili dostlarımız, lütfen videolarımıza yorum yapıp bizlerle iletişimde kalmaya devam ediniz. Bu bizim için çok önemli. Desteğiniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız altına şöyle bir güzel işaret var, ona bastığınızda videomuzu beğenmiş olacaksınız ve kanalımızın hemen altında bir abone ol yazısı var. Oraya basıp yanında da açılan zile bastığınızda yeni çektiğimiz videolar geldikçe, yükledikçe size bildirim gelecek ve onları da herkesten önce izleme şansına kavuşacaksınız sevgili ikizlerim. Hemen daha fazla da uzatmayalım. Haydi başlayalım bakalım. İkizler Haziran 2020 neler? Bakın sizin zaten ayınız biliyorsunuz Haziran. Bakalım neler söyleyecek size kartlarımız. Evet. Güzel kutlamalar var. Güzel güzel. Şimdi bakın. Yani ikizler ya, işte böyle tam ikizler gibi. Sevgili dostlar, şimdi önce bir seviniyorsunuz. Güzel bir haber var. Kutlama yapıyorsunuz. Her şey yolunda, iyi gidiyor. İstediğiniz hayalleriniz gerçekleşmiş. İşle ilgili iyi adımlar söz konusu. Tamam, güzel. Bunlar işle alakalı iyi adımlar söz konusu. Güzel adımlar atıyorsunuz, ortaklıklar yapıyorsunuz, iyi sözleşmeler imzaladınız. Bu pandemiden sonrasında zaten herkes biliyorsunuz pandemiyle birlikte biraz ekonomik olarak sıkıntılar yaşadı. Siz iyi bir başlangıç yapıyorsunuz. Para kazanmaya da başlıyorsunuz. Ama sonra birdenbire bir ikizler dürtü veriyor sizi. Diyor ki ya acaba doğru mu yaptık ki? Sevgili dostlarım, sevgili ikizler burçları ve diğer sevgili tüm dostlarıma şunu söylemek istiyorum. Önünüze çıkan fırsatlar sizin ve bütünün hayrınadır. Bunu mutlaka böyle algılayınız. Şimdi ben bazen diyorum ki bolluk ve bereketle ilgili videolarımda önünüze çıkan bir para varsa onu mutlaka alın diyorum. Bu paranın büyüklüğü ne olursa olsun. Şimdi o zaman bana diyorlar ki o zaman düşürenin hakkına girmiyor muyuz? Sevgili dostlarım, o kişi, o para o kişiden çıkmış. Eğer o para o kişiden çıkmış olmasaydı onu düşürmezdi.
O para o kişiden çıktığı için, ona hayırlı olmadığı için Allah ondan çıkmasını veya başka bir sebeplerden dolayı onun çıkmasını istemiş ve dolayısıyla o parayı kaybetmiş. O para niye başkasının karşısına çıkmadı da senin karşına çıktı? Çünkü o para senin hakkın. Nereden gelirse gelsin o para senin hakkın. O para senin için hayırlı. O yüzden ben o parayı alamam, o başkasının hakkı gibi bir takım böyle artık örümcekleşmiş düşüncelerden artık vazgeçelim. Bu da öyle. Fırsat çıkıyor karşına işle ilgili. O fırsatı değerlendiriyorsun. Para kazanmaya başlıyorsun. Sonra da Allah Allah acaba doğru mu yaptık ki? Yahu doğru olmasa Allah onu senin karşına çıkartmaz ki zaten. Doğru ki senin karşına çıkarttı ve sana bu fırsatı sundu. Sen de o fırsatı değerlendirdin. Şimdi durup dururken ya acaba mı demenin alemi ne? Hiçbir alemi yok. O yüzden rahat ol. Allah'ın sana sunduğu fırsatları lütfen değerlendir sevgili ikizler. İşte acaba mı diye düşünme. Fırsatı değerlendir. Fırsat senin karşına çıktıysa o fırsat senindir. Senin olduğu için senin karşına çıktı. Başkasının olsaydı başkasının karşısına çıkardı. O fırsat sana geldi. Allah sana gönderdi. Hani bir hikaye var, bilmiyorum duydunuz, hepiniz duymuşsunuzdur. Bir şeyde, köyde bir deprem oluyor. İşte arkasından sel oluyor, bilmem ne, fırtına, şu bu. Herkes kaçışıyor. Caminin hocası caminin tepesine çıkıyor ve beklemeye başlıyor. Bir kayık geliyor. Hocam hadi gel götüreyim seni. Yok, beni Allah kurtarır, sen git. Bir kayık daha geliyor. Yok, beni Allah kurtarır. Bu arada sular yükselmeye başlıyor. Yok sen git, beni Allah kurtarır. En sonunda iyice yükseliyor yükseliyor ve boğuluyor. Gidiyor öldükten sonra Allah'ın karşısına diyor. Hani diyor sen beni kurtaracaktın, öyle demiştin. Allah da diyor ki sen kafanı kullanmazsan ben ne yapayım? Ben sana bir sürü yardım gönderdim. Sen kafanı kullanmadın, o zaman benim yapabileceğim bir şey yok. İşte bu da böyle. Karşına çıkan fırsatları değerlendireceksin sevgili ikizler. Hadi bakalım şimdi iş ve parayla ilgili hemen bakalım neler olacak. Evet. Güzel. Şimdi bir yine bakın. Aynı şeyi sakın yapmayın. Çünkü sevgili dostlarım, bir proje var. O projeye karşınıza çıkacak olan o projeyi sabahtan beri söylüyorum ya, o fırsatı değerlendirin. O proje karşınıza çıkacak sizin sevgili dostlar. O projeyi iyi değerlendirin.
O projeyle alakalı olarak size sunulan geri dönüşümler, tabii ki bunlar nedir? Para. Parayla alakalı olarak alın. O projeyi başarıyla tamamlayın. Ödülünüzü yani paranızı alın. Sonra da bir kendinizle alakalı bolluk, bereket akışına izin verin. Şimdi kendinizi böyle kasarsanız bolluk ve bereket akışı da olmaz. İşte böyle sıkıntılı sorunlar, kafanızda oluşan o deli sorular olursa bolluk ve bereket de olmaz. İşte kartlar da size diyor ki sıkıntını sorununu at, rahat ol, geleni değerlendir. Uzlaşmazlık içinde olduğun kendinle ve başkalarıyla veya ortaklarınla uzlaşmanı çöz. Kendinle de barış, karşı tarafla da barış, düşüncelerinle de barış. Ondan sonra akan bolluk ve bereketi de sevgiyle kabul et diyor ve bu gelecek olan size yeni projeyle alakalı da uzun planlar yapmanız gerektiği konusunda mesaj var. Hani kısa vadeli değil, uzun vadeli bir plan yapın. Bu güzel bir proje sizin adınıza değerlendirmeniz gereken. Peki işle, aşkla, pardon, ilişki ve aşkla alakalı olarak ne mesajlar var hemen bakalım. Şu ses de umarım size gelmiyordur, bilemiyorum ama işte burası yazlık, böyle şeyler oluyor maalesef. İnşallah gelmiyordur size. Güzel. Aa, süper. Şimdi sevgili ikizler, diyor ki karşınıza çıkan o güzel kişi farklı bir dinden olabilir. O farklı dindense eğer onunla ilgili şüpheler duyabilirsin. Ya işte toplum ne der, ailem ne der, acaba mı, şöyle mi, böyle mi? Ona şans vermen gerektiği konusunda mesaj var size. Çünkü o sizin ruh eşiniz veya ruh ikiziniz olabilir sevgili ikizler. Ve hatta onunla ciddi ilişkiye doğru adım atmak için bir nişanlanma bile söz konusu olabilir Haziran ayında. Kendinizi açın diyor. Lütfen. Ve evli ve ilişkisi olan sevgili ikizlere de şöyle bir mesajı var. Diyor ki lütfen inançlara karşı saygılı olun. Eşinizin inancı sizinkinden veya düşünce yapısı sizinkinden farklı olabilir.
Siz lütfen oturup inançlarınızı tartışmak yerine sevgiyi, saygıyı, birbirinize olan sadakati, bağlılığı konuşun. İş ve inançlarınızı bir kenara bırakın. Herkes kendi inancını inancı doğrultusunda yaşamaya devam etsin. Birbirinizi özgür bırakın diyor sizlere sevgili dostlarım. Eğer özgür bırakamayacaksanız da o zaman zaten hiç öyle bir ilişkiye bile girmemeniz gerektiği konusunda uyarı var. Peki o zaman sağlıkla ilgili bakalım neler olacak. Haziran 2020 ikizler. Hepimizin sağlığı inşallah bunun sonrasında iyi olacak, umut ediyorum. Evet, güzel, aynen. Diyor ki sağlıkla ilgili evrenin sana şeyi var, yardımı ve desteği var ve bu yardımı al, kabul et diyor size. Sizin de biraz önce boğaya da aynısını söylemiştim. Sağlıkla ilgili kafanızdaki sorulara evrenin size olan cevabı evet veya halloldu, tamamdır, yaptık, olduk, bitti anlamında. Ve siz kendinizi artık öyle iyi, öyle güzel hissetmeye başlayacaksınız ki ışıldamaya başlayacak ve bu ışıltınızı da dünyaya bile yaymaya başlayacaksınız sevgili ikizler. Her şey yolunda, hiç merak etmeyin. O zaman Temmuz'da görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.